Seninle ilk defa Tattım aşkı sevdayı Senden öğrendim Severek yaşamayı Ay, Seninle ilk defa Tattım aşkı sevdayı Senden öğrendim severek yaşamayı Sen açtın gözlerimi her şeyi sende gördüm sevmeyi Hasreti çileyi sende gördüm sen açtın gözlerimi, her şeyi sende gördüm. Sevmeyi Hasreti Çileyi Sende gördüm Senden Ayrılmak çok Zor Öyle bağlıyım Ki sana Yalnızlık kahreder Çile yar Dünyama Senden ayrı çok zor Öyle bağlıyım ki sana Yalnızlık kahreder çile yar dünya Sen açtın gözlerimi her şeyi sende gördüm Sevmeyi, hasreti, Çileyi sen de gör.